Ben çıkıyorum baba. Hakan'la buluşacağım.
Bu saatte mi? Ne yapacaksınız ki?
Murat'la birlikteymiş. Bana da gel dediler. Gideyim işte ben de.
Geç oldu oğlum.
Baba iki kadeh bir şey içer gelirim. Siz merak etmeyin. Hadi iyi geceler. Bakar mısın? Fiş alabilir miyim? Baba? Beni çağırmışsın.
Otursana. Her hafta muhasebeden bana mali durumlarla ilgili bilgiler geliyor. Sadece şirket hesapları değil, her şeyle ilgili.
Evet.
Bir şey dikkatimi çekti de sana sormadan edemedim. Özel hesabından yüklü miktarda bir para çekmişsin.
Doğru. Bir ödemem vardı baba. Son anda çıktı. Mecbur kaldım.
Bu miktarda bir para nasıl son anda ortaya çıkar?
Hesapta yoktu. Beklenmedik bir şey yani. Birine borç vermem gerekti. Yakında geri alacağım, merak etme.
Ömer toplantı için seni bekliyorlar.
Tamam. Hemen geliyorum. Baba o para birkaç gün içinde geri ödenecek.
Buna sevindim. Çünkü bu kadar açılacak durumda değilsin. Hiçbirimiz değiliz.
Biliyorum baba.
Biz ne yapıyoruz? İniyor muyuz?
Otur otur. Ömer son zamanlarda çok fazla evin dışında vakit geçirmeye başladı Murat. Nereye gidiyor biliyor musun?
Her zaman takıldığımız bara geliyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Emin misin?
Gördüğüm kadarıyla evet. Kısa bir süre içinde olsa biraz toparlandık Erol Bey. Ama biz her ihtimale karşı yeni bir listeyi hazır tutuyoruz. Biliyorum. Bu işçi çıkarılmaları sizi çok üzüyor ama...
Hem de çok üzüyor. Gidelim hadi. Sorunumuz neydi?
Parfüm reyonunda. Buyurun. Siz gelmeden karar vermek istemedim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.